Merhaba, bu videoda size omuz egzersizlerini anlatacağız. İlk hareketimiz sarkaç egzersizleri. Bir elimiz herhangi bir yere tutunacak. Diğer elimiz de serbest bir şekilde önce öne arkaya doğru, ondan sonra sağa sola doğru, ondan sonra da daire çizerek her bir hareketi birer dakika süreyle yapacağız. İkinci egzersizimiz ise tırmanma egzersizi. Bu egzersizi ayakta dik durur bir şekilde bir duvarın karşısında yapıyoruz. E, dirseklerimiz gergin. Duvarın karşısına geçiyoruz. İki parmağımızla beraber yukarı doğru merdiven çıkar gibi çıkıyoruz yavaşça. Yavaşça parmağımızı aşağıya doğru indiriyoruz. Tekrardan yukarı doğru çıkıyoruz. Yavaş bir şekilde. Sonra yavaşça aşağıya doğru indiriyoruz. Bu hareketimizi yine on tekrarlı yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz omuz kaldırma hareketi. Bu hareketi omuzlarımız dik, kollarımız yanda sarkık bir şekilde yapacağız. Omuz başlarımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. beşe kadar sayıp aşağıya doğru indiriyoruz. Bu hareketi on tekrar olarak yapacağız. Yukarı doğru kaldırıyoruz. beşe kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Aşağıya doğru bırakıyoruz. Dördüncü hareketimiz ise omuz çevirme hareketi. Bu hareketi de kollar yanda sarkık şekilde omuzları önden arkaya doğru, arkadan öne doğru çeviriyoruz. Bunu da yine on tekrar olarak yapıyoruz. Beşinci egzersizimiz de sopa egzersizleri. Ayakta dik durun ve elinize uzun bir sopa alın. E, sopa ile beraber üç egzersiz yapacağız. İlk egzersizimiz kollarımız ger- gergin, dirseklerimiz gergin. Sopayı düz bir şekilde yukarı doğru kaldırıyoruz. Dirseklerin gergin olduğuna dikkat edeceğiz. Ve yavaşça sopayı aşağıya doğru indiriyoruz. Bunu on tekrarlı yapıyoruz. Sopayla olan ikinci egzersizimiz ise rahatsız olan kolumuzla sopanın başını bu şekilde kavruyoruz. Diğer elimizle ona destek veriyoruz. Sopayı rahatsız olan kolumuza doğru ittiriyoruz. Yana doğru açıyoruz. Yine dik bir şekilde bekliyoruz. Yavaşça aşağıya doğru getiriyoruz. Yine bunu on tekrarlı yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz ise sopayı arkaya alma hareketi. Sopayı arkaya alıyoruz. Dirseklerimiz gergin. Dirseklerimizi kırmadan dik bir şekilde duruyoruz. Kollarımızı arkaya doğru yavaşça açıyoruz. beşe kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bunu on tekrarlı yapıyoruz.
Bu hareketimizde ise kollar yanda açık bir şekilde. Ondan sonra kollarımızı dik bir doksan derecelik dik bir açı şeklinde getiriyoruz. Ve en sonunda da avuç içi ve dirseğimizin arka tarafı yere doğru bakacak şekilde aşağıya doğru indiriyoruz. Bu hareketi de yine on tekrarlı yapıyoruz. Bir diğer hareketimiz ise duvarda germe hareketi. E, bu hareketimizi duvarımızın herhangi bir köşesinde yapıyoruz. Duvarın köşesine gelip iki elimizi sağlı sollu yerleştiriyoruz. Duvara doğru kendimizi esnetiyoruz. Ayak topuklarını yerden kaldırmamaya özen gösteriyoruz. Kendimizi geriye doğru itiyoruz. Kendimizi ileriye doğru itip beşe kadar sayıp bir, iki, üç, dört, beş geriye doğru getiriyoruz. Bu hareketi de yine on tekrar şeklinde yapıyoruz. Şimdi ise son egzersizimizi yapacağız. Bu egzersizimizi yastık yardımıyla yapıyoruz. Yastığımızı duvara doğru getiriyoruz. Dirseğimizi yastığa doğru yerleştiriyoruz. Dirseğimizle beraber duvara doğru kuvvet uyguluyoruz. beşe kadar sayıyoruz ve gevşiyoruz. Beraber yapalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra gevşeyin. İkinci hareketimizde duvara arkamızı dönüyoruz. Dirseğimizle beraber duvara doğru kuvvet uyguluyoruz. Yine beşe kadar sayıyoruz. Beraber yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar gevşiyoruz. Şimdi ise üçüncü hareketimizde elimizi yumruk haline getiriyoruz. Yastığa doğru bastırıyoruz. Tekrardan duvara doğru kuvvet uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yastıkla olan egzersizlerimiz bu kadar. Tüm bu egzersizlerimizin size faydalı olacağını umar, sağlıklı günler dileriz.